Arkadaşlar merhaba. Bugün sizlerle korkmama challenge yapacağız. Ve Five Nights at Freddy's 2. Onun videosunu izleyeceğiz. Ay, o zaman Allah bir dakika. Şu ekranı alsana. Başlayalım. Başladık. Five Nights at Freddy's. Ben şu üstten de bakıyorum. Korkarsam yani anladınız siz. Aa, geldi geldi geldi. Geldi geldi. Bakalım ne yapacak? Allah bismillah. Allah'ım ödüm koptu. Ağzıma sıçtım. Toy Chica çıkacak şimdi. Çok gözükmüyor olabilir biliyorum. Ben bunu size göstereceğim. Allah! Tekrar. Allah! Arkadaşlar öyle bir Toy Bonnie, Toy Bonnie, Toy Bonnie. <coughs> Oh, oğlum çok korkunç lan. Mangle. Mangle'yi gördüm orada. Size gördünüz mü arkadaşlar? Geriye saralım. Dur bir dakika. Bu değil. Bu Toy Bonnie. Bakın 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 bakın. Bakın. Gördünüz mü? Şu parmağım gözükmüyor ki. Aa, neyse boş ver. Mangle. Bak orada ağzını açmış bekliyor. Allah. Old Freddy. Aa, Old Freddy. En sevdiğim ne oldu? Ekran karardı. Evet. Nereden çıkacağız? Orada Foxy var. Tamam. Oh. Ama bak niye böyle ağzını açıp duruyor bu? Old Chica. Aa geldi. Sıçtı. Şimdi sıçtı. Sıçtı. Bismillah. Bismillah. Aa, Old Bonnie, Old Bonnie. Ne olacak? Ne olacak? Ne olacak? Ne olacak? Nerede?
Ödüm kopuyor. Arkadaşlar, size korktunuz mu? Atmayı unutmayın. Aniden Golden Freddy. Aa, en sevdiğim karakter. O çok güçlü. Aa, orada. O neydi lan şimdi? Aa, balon çocuk. Aa, açamıyor. Işıkları açamıyor. Şey bir şey yapmıyormuş ya. O balon boy. Balon çocuk. Rock boy. Oha, kayboldu lan, gördünüz mü arkadaşlar? İşte Pop çıktı ve kayboldu. Orada kim vardı? Arkadaşlar, biraz ekran sallanabilir ama olsun. Hayır. Orada... <gasps> Bismillah. Game over. Tamam arkadaşlar, bugünlük videomuz bu kadardı. Bir dahaki videoya hoşçakalın ve bay bay.